Saadet hanesinde otururken bir gece, uygun olmayan bir saatte kapısının vurulduğuna şahit oluyor. Kapıyı açtırıyor bevvabına, aç bakalım kapıyı diyor. Kapı açılınca ince, narin, zarif insan, Seyyidina Sıddık Ekber Hazreti Ebu Bekir kapının önünde durduğu görülüyor. Fahri Kainat Efendimizin kayınpederi, Câe bis sıdkı ve saddaka bih sözüyle tebcil edilen, garda beraber Resul-i Ekrem'le beraber bulunan ve dünyada çok defa Ömer'le beraber elinden tutup da cemaatin karşısına çıktığında orada da böyle haşrolacağız diye iltifat etti insan. Kapının önünde upuzun durduğunu görüyor. Ya Ebu Bekir, bu saatte buraya gelmenize vesile nedir? Ebu Kuhafe'nin oğlunun ruhu sana feda olsun ya Resulallah. Evde yiyecek bir lokma kalmamıştı. Verdik hepsini. Yiyecek bir lokma kalmamıştı. Bari peygamberin evi dedim. Acaba orada bir lokma bir şey bulur muyum? Bir lokma bir şey bulayım diye buraya kadar geldim. Buyur hele şöyle otur da bakalım diyor. Kapı kapanıyor, oturuyor iki sadık dost. Senelerce evvel mağarada da Sevir mağarasında da öyle oturmuşlardı. Senelerce evvel Mekke'nin bir sokağında peygamberliğimi kime anlatayım derken elini göğsüne vurmuş, yanında yine öyle oturmuştu. Ve senelerce evvel hicret ederken o uzun yolu mehalike katlanarak beraber kat etmişti. Bu defa da yanında evinin içinde daracık hücrede beraber oturuyorlar. Biraz sonra kapının tokmağı yine kapıda ses çıkarıyor. Bevvap yeniden emirle kapıyı açıyor. Manevi yapısı gibi maddi yapısı da uzun olan upuzun Ömer. Makamı cennet olsun Ömer. Kevserlere sultan olsun Ömer. Kapının önünde kaddi bükülmüşlük içinde bekliyor. Ya Resulallah, içeriye girebilir miyim? Ömer'e de iltifat ediliyor. Ömer de buyursunlar içeriye. Bu saatte seni buraya getiren neydi ya Ömer? Ya Resulallah açtım. Her şey verildi, evde bir lokma yoktu. Bari Resulullah'ın hanesi dedim. Buraya kadar geldim, bir lokma bulabilir miyim dedim.
Dolayısıyla arz edeyim, size açlık ve sefalet tavsiye etmiyorum. Gerçekten inanmış ve hakka dilbeste olmuş insan, inandığı davanın ikamesi uğruna tek lokmaya muhtaç hale gelinceye kadar her şeyini veriyordum. Onları bu hale getiren keyfiyet de bu idi. Hele oturun bakalım diyor. Birkaç dakika oturuyorlar. Sonra bir ümit kıvılcımı Efendimizin dimağında beliriyor. O gün ikindi vakti veya öğlen vakti geçerken Ebu'l Heysem-i Teyyihani'nin bağının yanından bağda bir kısım hurmalar görmüş. Ebu'l Heysem'in evine gidelim de uygun olmayan bu saatte. Hepimiz ziyafeti ondan isteyelim. Zira sizin aç olduğunuz gibi ben de açım dünden bu yana. Beraber üçümüzün de karnını gidip orada doyuralım. Ebu'l Heysem-i Teyyihani. Akabe'de bütün tehlikelere göğsünü gerip, 16-17 yaşındayken Efendimizin elini sıkan, ok gibi fırlayıp evet ya Resulallah diyen, bütün tehlikelere de evet, ölüme de evet, hayata da evet, memata da evet ya Resulallah. Cehennemleri göğüslemeye evet ya Resulallah. Ebu'l Heysem-i Teyyihani. Şimdi olgun meyveler vermiş bağı gibi o da olgunlaşmış. Olgunlaşmış bir de olgun meyve vermiş. Kendi çocukluğuna yakın yaşta oğlu var şimdi. Kapının önüne gidiyor üç aziz misafir. Kapımıza gelselerdi keşke canımızı verseydik. Üç aziz misafir Ebu'l Heysem'in kapısının önünde. Ömer gür sesiyle kapının tokmağına dokunuyor ve sesleniyor: Ebe'l Heysem. Çocuğun ruhunu Ömer'in sesi öyle sinmiş ki, sokakta Resulullah'la beraber Ömer'i görüyor. Camide ön saflarda Ömer'i görüyor. Resul-i Ekrem nereye giderse Ömer'i beraber görüyor. İçinde Ömer'e karşı öyle bir alaka var ki, gece geç saatlerde yarı uyku yarı uyanık yatağında Ömer'in sesini duyunca, baba Resul-i Ekrem'in ikinci adamı kapının önünde. Oğul yat, bu saatte Resul-i Ekrem'in arkadaşı olur mu? Ömer olur mu der. Birkaç dakika sonra da o ince, o narin sesiyle, insanın içinde bam teline dokunuyor gibi inilti meydana getiren sesiyle, Ebu Bekir'in sesi kapının önünde duyulur. Ebel Heysem! Baba Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kayınpederi, bahsettiğin mağaradaki arkadaşım, hicretin meşakkatli yoldaki arkadaşı geldi. Yat evladım, bu saatte ne arar Ebu Bekir burada?
Bir kere daha yatırır. Ve sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, beşer sesini duyduğu zaman dirilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bir kere daha kapımızın önünde sesini duyduğumuz zaman dirileceğimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, anne ve baba uykunun mahmurluğu içindedir. Çocuk elektrik kendisine verilmiş gibi bir pür heyecandır. İki temiz soluktan sonra arkadan ne gelecek onu beklemektedir. Kapının tokmağına dokunulurken Ebel Heysem sesi soru sormadan çocuğu kapının arkasına sevk eder. Baba, Resulullah bize geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Kapı açılır ve diye-i senadan, seniye-i vedadan, Medine'ye tülü eden Sultan-ı Zişan, muktedai bihimiz, rehberi külümüz, Efendimiz, kalbimizin kutu ve kuvveti Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam evden içeriye adım atarken görülür. Nedir acaba 5-6 yaşındaki çocuğun içinde bu alaka ve bu sevginin mayalanmasına vesile olan şey? Nedir bu inkiyat ve teslim? Nedir bu koşma ve bağlılık? Nedir ölesiye ve deliresiye ona inkiyat? Rabbim bizi de onunla serfiraz eylesin.